Hadi dostum, şimdi seninle güzel bir oyun oynuyoruz. Eser içeriği soru cevap şeklinde yapıyoruz. Ben sana bilmen gereken tüm bilgileri, tüm anahtar ifadeleri veriyorum. Sen de beş saniye içinde bana hangi eser olduğunu söylüyorsun. E hadi başladık o zaman. Eserimizin baş kahramanı Avukat Adnan'dır. Eser ikinci Abdülhamit'in istibdat döneminden başlar, Cumhuriyet'in ilan edildiği zamanlara kadar devam eder. Yani istibdatla Cumhuriyet'in ilanı arasındaki süreci kapsıyor. O süreci bize anlatıyor. Romanda İstanbul'u üç dönemde ele alıyor. ikinci Abdülhamit dönemindeki istibdat dönemi, İttihat ve Terakkicilerin dönemindeki İstanbul ve üçüncü son olarak da milli mücadeleyle beraber önemini kaybeden İstanbul. Aynı zamanda İstanbul'u üç dönemde anlattığı gibi bizim avukat Adnan'ı da üç dönemde anlatmış. Birinci dönemi fakir ve idealist Adnan, ikinci dönemi zengin, varlıklı, gösterişli Adnan, üçüncü dönemi ise hasta, bedbaht Adnan. Yani aslında İstanbul'la Adnan arasında da bir benzerlik var. Böyle dönem dönem incelemiş sanatçımız. E abi Adnan dışında başka karakter yok mu? Mesela Adnan'ın hayatına giren evli bir kadın var, Belkıs var. Adnan'ın hayatına giren başka kadınlar var. Adnan'ın o kadınlarla yaşadığı böyle çürümüş, iğrenç konaklarda, yalılarda, şehrin sokaklarında geçen iğrenç hayatı var. Yani aslında yazarımız Mithat Cemal Kuntay bize birazcık da sosyal çürümüşlüğü de anlatmış. O dönemdeki insanların böyle kokuşmuş pis insanlar olduğunu anlatıyor. Zaten İstanbul'u kötüleyen üç büyük romandan da bir tanesidir kendisi. Tebrik ederim abisinin gülü. Cevabımız ne olacaktı? üç İstanbul. Zaten Mithat Cemal Kuntay dediğimiz zaman aklımıza gelen en önemli eser nedir? üç İstanbul'dur. Avukat Adnan, Belkıs falan görürsen, işte İstanbul'u üç dönemde anlatır, Adnan'ın hayatını üç dönemde anlatır falan filan görürsen bunların hepsi anahtar ifadedir. İşaretleyip geçeceksin. Easy peasy. Olay bu kadar basit. Bu eserdeki baş kahramanımız bir kadındır. Adı da Aliye. Aliye kasabaya yeni gelmiş idealist, Kuvayi Milliye yanlısı genç bir öğretmendir. Görev yaptığı kasaba Rumlar tarafından işgal edilince sanki Rum komutanın yanındaymış gibi davranır. Aslında olaylar öyle değildir. Aslında o bir Kuvayi Milliyecidir ve kendisi gibi Kuvayi Milliyeci olan Tosun Bey'e istihbarat sağlamaktadır. Düşman kuvvacılar tarafından kasabadan kovulduktan sonra Aliye, Uzun Hüseyin Efendi ve Hacı Fettah önderliğindeki düşman işbirlikçileri tarafından linç edilir. O zaman Aliye gördün, öğretmen gördün, Yunan işgali gördün. Yani onlar gibi gözüküyor, istihbarat sağlıyor. Bu şekilde bir olay örgüsü falan verdiler sana. Uzun Hüseyin Efendi gördün, Hacı Fettah gördün, Tosun Bey gördün. Emek abi ben neyi işaretlemeliyim? beş saniye içinde bana cevabı veriyorsun.
Bilenleri canı gönülden tebrik ederim. Yazarımız kim? Halide Edip adı var. Emek abi hangi eser bu? Vurun kahpeye. Bunları bilmemiz gerekiyor. Yani kalkıp da sana bir eser içerik sorarsa bu romanlardan çıkma ihtimali çok yüksek. Ö S Y M'nin çok sevdiği yazarlar bunlar. Aman dikkat et. Geldim şimdi sıradaki eserimize. Roman Turgut Özben ve Selim Işık adlı iki yakın arkadaşın yaşamlarındaki bireysel başarısızlıkları anlatır. Romanımızda Selim Işık intihar ediyor. Arkadaşı Turgut da olayları çözmeye başladıkça aslında kendisinin de Selim'e ne kadar benzediğini fark ediyor. Peki Emek abi eser adını nereden alıyor? Ölmeden önce Selim'in hazırlamış olduğu bir ansiklopediden alıyor. Bu arada romanın yazarı kim? Oğuz Atay. Bence güzel bir ipucu verdi. Oğuz Atay gördün, Selim Işık gördün, Turgut Özben gördün. beş saniyen başladı. Eğer bildiysen seni tebrik ediyorum. Bilemediysen de öğrenmiş oldun. Zaten gayet popüler bir roman. Bunu bilmemiz lazım. Emek abi hangi roman bu? Oğuz Atay'ın Tutunamayanları. Aman abisinin gülü aklında kalıyor. Bu tarz eser içerik videolarını seviyorsan, Emek abi ben çok kısa zamanda çok güzel romanlar, eserler öğreniyorum. Anahtar ifadelerle bunları tekrar ediyorum ya da bildiğim şeyleri pekiştirmiş oluyorum diyorsan, abone değilsen abone olabilirsin. Bir fikrin varsa yorum yazabilirsin. Ha bu arada videoya bir like atmadan da çıkmıyoruz. Başarılar dilerim. Kimseye bulaşmıyorsun, oturuyorsun, ders çalışıyorsun. Abisinin gülü, bizim başaracak bir sınavımız var. Haydi bay bay.